De hele hafız, hangi şiir okumalı bugün yüreğimize aşk ile dokunması için? Ya da içimizdekilerini dökelim mısralara, tükenmiş gönüller tarafından okunması için. De hele hafız, kaç duble atalım bugün unutulmamızın şerefine? İstersen yol verelim gitsin onun içimizdeki kalan tek hayaline. Ya da gülüp geçelim mi dünya haline? De hele hafız, hangi dua hafifletir içimizdeki kor ateşin sancısını? Ya da hangi zikir dindirir ruhumuzdaki vurgun acısını? Ya da hangi kerpeden söker kalbimize saplanan ihanet kancasını? De hele hafız, mayın tarlasından mı geçmeli ardından ona ulaşmak için? Kaderle kafa kafaya mı gelmeli hayat belasına bulaşmak için? Ya da bir bahane mi bulalım kör talihle dalaşmak için? De hele hafız, kitabın neresinden açalım bugün? Hangi çökmüş sevenin bam teline vuralım? Kendi hikayemizi dinlerken hangi mısrasında duralım? Ya da hepsini çöpe atıp hangi mutluluk hayalini kuralım? De hele hafız, ayağımıza vurulacak hangi pranga engeller bizi? Var mı öyle bir tartı? Huzurla aynı kefeye koyup hangi terazi dengeler bizi? Onun arkasından gitmeyelim diye hangi kanca çengeller bizi? Susma hafız, yapılanlar karşısında susacak kadar cahil misin sen? Dalga dalga kıyıya vurmuşsun, sahil misin sen? Ağlama hafız, sil gözlerini. Dert benim, keder benim, benim kaderime dahil misin sen?